Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beratcantv. Bugün sizlerle beraber daireden en son çıkan kazanan çekiyoruz. Yanımda güzel konuklarımızdan Yusuf Bey var. Hoş geldin Yusuf Bey. Diğer konuğumuz Aksoy var. Hoş geldin Aksoy.
Tamam.
Ve diğer konuklarımızdan Ulaşlı var. Bugünkü oyunumuzun kazanıyla bir ay sonra büyük bir parti hazırlayacağız. O partinin kralı olacak. Diğerleri de o partide rezil mezil bir şey olur. İlla ki bir şeylik yaparız. Daireden son çıkan kazanırı bilmiyorsanız hemen kısaca bir şekilde anlatayım. Şu şekilde bir dakika boyunca var. O bir dakika süre içerisinde herkes istediği bir alana geçiyor. O alana geçtikten sonra 3 veya 4 tane turumuz olacak. O her turda... Evet arkadaşlar, şu anda videoyu bir saniyene durduruyorum. Eğer bir saniyenizi ayırıp bir like atıp bir de abone olursanız çok sevinirim. O zaman daha fazla tutmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Ödüller olacak. O ödülleri alan arkadaşlarımız kazanmış oluyor. Yani bilmiyoruz, sonra kazanacak. İlk falan başlıyor. Şimdi bir dakika süremiz başladı. Herkes istediği alana dağılabilir istediği şekilde. Başladı ve istediğiniz alana geçin. Evet, şu anda herkes istediği alana geçti. Aksoy tek başına, pardon, Ulaş tek başına, Aksoy, Yusuf Sakli ikisi var aynı kareden, iki tane karemler. Ben tek başıma kendi karemdeyim. Şimdi ilk tura başlayacağız. Eşya turu. Herkes bakalım alabileceği eşyalara geçirmeye çalışacak. Bakalım kim ne kapacak. Düşündüğüm kadarıyla iki kutuyu da ben alacağım. O zaman ilk tura geçelim. Eşya turlarına geçiyoruz. Evet, şu anda ikinci eşya turuna geçtik. Bu arada kutuların içinde ne olduğunu hiçbir şekilde fikrim yok. Çünkü evde hepsini annem ve hatta ablam rastgele iki sefer karıştılar. Şu an olduğunu bilmiyorum. Şu şekilde her daireden en az bir kişi yarışma zorunda. Size kim yarışıyor bu arada?
Ben yer.
Okey, o dairede Aksoy. Burada Ulaş zaten, burada ben zorunda kapışacağım. Bakalım kim ne kapacak. Abi geriye git, geriye git, geriye git. Allah Allah. O zaman 3'ten geriye ben sayıyorum. Hadi Azak 3'ten geriye say. Kim ne kaparsa. 2, 1. Ver lan. Alttakini de alıyor tamam. Okey, tamam. Bende güzel şeyler var. Bende güzel şeyler var. Şey, kutumun içini gösteriyorum abi bak. Benim kutunun içi şöyle. Aksoy Ulaş kutunuzu gösterin abi. Gir gir abi, gir bak.
Oğlum abi bizim geçen video Ulaş'la nasıl eski? Burada bir tane geçen videoda bilenler bilir. Maske var. Bir de telefon. Ben bunu alırım götürürüm bu arada. İyi olur. <laughs>
Diğer kutuya bak abi. Diğer kutuya geç.
Burada güzel bir şapkamız var. Çok işime yarayacak bir şey çıktı. Bir tane streç çarkım var. Döndüremediğim.
Okey, tamamdır.
Güzel bir gözlüğüm de var.
Bende bir tane maske var. Yayınlarımızı izleyenler biliyor ki maskemiz var. Okey, tamam. Çok fazla titiz bir insan olduğum için evimi temizleyeceğim bu şekilde. Temizlik şeyimiz var. Arabam var. Karşıya arabamı göndermeyi düşünüyorum.
Aha al kırdın.
Raybanı kırdın. Ne yaptın sen? Raybanı kırdın. Gözlüğü kırdı.
Tamam, okey.
Sağlam sağlam, sıkıntı yok.
Bir tane de Mickey Mouse'lu.
Flüt ver.
Ne lan bu?
Neyle ama?
Baloncuk, balon. Ha doğru. Balon çıkartma şeyimiz var. Okey tamamdır. İlk tur böyle. Bu arada ticaret yapmak var. Aramızda takas yapabiliriz. İstediğimiz şeyler arasında takas yapabiliyoruz.
İşte bak bu şeyin elbise dahil.
Tek şart takas dolandırmak yasak zaten. Abi herkes eşyalarını okey mi bu arada?
Değilim bu arada. Bu ne ama? Ben ne yapıyorum?
Sonra bu arada arkaya atalım abi.
E bu çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor yani?
Çalış.
Çalışan telefon verecek halimiz yok tabii babacığım.
O ne lan? Çalmak var mı hırsızlık falan? Uzak.
Bırak. Var da böyle yapmayın babacığım. Vallahi ayıp oluyor. Ben diyorum devamlı böyle devam edeceğim bu arada.
Birbirinize yapın bana yapma diyor.
Ben böyleyim bu arada şu anda. Şaka yapışmış az abi.
Benim tipim çok güzel.
Eyvallah.
Bak elindeki çantaya maskeyi veririm.
Ha. Bak sen yeşil yeşil oluyor.
Zevktir.
Okey tamam.
LG iPhone vay be.
Bu arada ben eşyalarımı aldım ya.
Berat telefona karşılık şey baloncuk istiyorum ben.
Aa hayatta vermem.
Tesbih de var.
Hayır.
Bak bunu okutursun 250 lira
Şaka değiştir.
Hayır ne yapacağım ya ben onu?
veririm.
Allah Allah.
Abi bok çıktı yani ne yapabilirim ki şu anda bunu?
Şapkayı getir.
Bu videoyu izleyenlere gelsin. Bak bak çek çek.
Şapkaya karşılık şapka.
Kameraman çek bak göster bak.
Gel buraya.
Allah hala çıkıyor.
Şapkaya karşılık şapka. Berat şey gitti, çalgı gitti, çalgı gitti.
Aa çalmış.
Sana dediğimde verseydin.
Çalmış hain çalmış.
<laughs> Öyle işte.
Gidin lan buradan. Bir dakika. Sana dediğimde baloncuğu verseydin bak bu daha başlangıç.
Git ulan buradan. Hava da soğuk bu arada. Hava var bir eksi.
Bir.
Var.
Var. Bir eksi biri var.
Eksi 1 2 var.
Ben bunu nereye şunu al cebime.
Hava soğuk.
Telefon karşılığında şapka gel buraya.
Ya amına koydum seni bak nasıl.
Bu arada tek ayak daireden çıkabilir. İki ayakta çıktığı zaman elenmiş oluyoruz. Bekliyoruz şu anda.
Ya uzak dur bu şerefsiz aptal öldürür.
Bakalım ne olacak şu anda. Eğer takaslarsa şimdi ikinci tura geçeceğiz. Yemek turuna. Bakalım yemek turuna ne olacak? Abi hepiniz iki ne?
Aç, aç çıktı.
Okey, eğer herkes kendi şeyine okeyse şu anda yemek turuna geçelim beyler.
Bir ayar.
Okey misiniz?
Tamam.
O zaman ikinci tura şimdi yemek turuna geçiyoruz. Hemen geçelim şu yemek turuna yavaştan.
Yemek daha önemli oğlum. <laughs>
Evet şu anda şu iki sohbetini çeker mi? Allah için.
Yemeği uğraşı kim bırak?
Ne konuşuyorsunuz siz? Ne konuşuyorsunuz ya?
Bak diyorum ki Ulaşlı çekiniyor, yemek daha önemli, aç kalırız burada diyor. <laughs>
Kesin ya
Evet şu anda ikinci tura geçtik. Yemek turumuz var. Ne olduğunu bilmiyoruz içinde. Herhangi bir şekilde abur cubur var.
Koyabiliriz.
Ben zaten çok fazla abur cuburla işim olmadığı için bakalım ne olacak. Ben zaten çoğun takas yapacağım gibi geliyor. Bakalım ne var içinde.
Yalnız geçen el hangimiz oynadık?
Umarım elma armut falan vardır. Güzel olur. Karnımız doyar. Yoksa abur cubur varsa ben buna doyamam.
Bu el sende. Evet Zakir oğlum bu el sende.
Sıkıntı.
Aynen.
O zaman iki tura yavaştan
Mecburum.
Ay bak
şöyle geçelim.
Mecburum.
yeter zaten istemiyorum.
Herkes hazır mı abi? Kim kapışıyor? Sen mi yarışacaksın?
Evet.
Öyleyim.
Geçen el Aksoy yarışmıştı.
Babacığım ben montu çıkartacağım ya. Rahat hareket edemiyorum.
Sen gel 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 gel.
Bırak beni ya, yürü git. Bırak bırak. Git. Lan gitsene.
E ben bundan alırım.
Alabildiğin tüm yetkilerini Berat.
Montu ben kenara ben onun üstüne oturacağım çünkü.
Baloncu aldı.
Şunları abi kenara at. Herkes hazır mı abi?
Hazırız.
Okey, herkes hazırsa şimdi yavaştan başlıyoruz.
Sayıyorum.
Say.
3, 2, 1 atıl.
Lan.
Hadi belki.
Lan bırak.
Aa,
Lan. Ama bir şey söyleyeceğim. Yaptığınız bu arada büyük ayıp. <laughs> Benim kutunun içine gelen çoğunu aldılar. Bende bir cips var. Okey tamam, takas yapır, cips yemiyorum.
Ben şalım ya.
Başka ne var? Okey, çikolata var. Popkek var, bir de lollipop var.
Abi ben bunu en üsttekini alacak.
Okey. Ne var ver gösterin.
Evet bir tane pamuk şeker var burada, pamuk şeker var.
Sende ne var? Tut.
Huy. Ay bunun cennet çıktı lan.
Tut zaten bok gibi çıkarttım. Bir tane hanım eller var. Buraya sadece hanım eller.
Evet.
Bir tane de hoş beş var.
Benden ne çaldınız lan?
Bir şey, ben bir şey, bu bir şey.
Lan sadece bu çaldı ya.
Abi adama dedim en üstteki.
Bende var oğlu var. Bir tane marshmallow var. Bir tane gong çıktı. Bir tane pesküvit var.
Tamam.
Bir tane kek var. Bir tane lollipop var.
Okey.
Yeter bunlar. Beni doyurur bunlar.
Bu arada şu anda şu videonun arkasına gelip çeker misin? Bak bunların hepsi videoya duyup gelirler bak.
Abi var mısın?
Bak bak tiplere atlan lan.
Abi.
Tamam yeter yeter. Onları ünlü ettim. Bizi edeceksin sal onları.
Lan bunu
Şimdi abi takas şu anda açılmıştır. İstediğiniz şekilde takas yapabilirsiniz beyler. Ben çikolatamı takas, çikolata lollipop takasla veriyorum. Abi sizin o pamuk şekeri okeyim ben.
Ha?
Şunları veririm.
Çikolata bir öyle top. Vereyim mi?
bize bir tane çikolata. Olur.
Tamam. Olur olur olur.
Anlaştık ver. Ne veriyorsun?
Ne bir şey vermiyorum.
Cipse gong veririm.
<laughs> Ne veriyorsun?
Cipse gong.
Adam çok karlı ya.
Bak Ulaş yadigarım var burada.
Gel.
Ver. Çok yanlış bir pozisyon duruyorum da ben.
<laughs> Bak.
Okeyim abi, ben şu anda okeyim bu arada. Ben bunları şu anda yiyeceğim. İstediğim şey falan yapmayı falan düşünüyorum.
Ulaş bak burada yadigarım var. Keyfini hatırlarsın.
Bakalım ne olacak.
Amına koyarım ya atılma.
Abi benim...
Zakri atılacak atıldı. Ya
Bir saniye.
Verin.
Allah bırakın gelsin. <laughs>
Aa bırak. Aa ayağıma da tutuyor. Psikopata bak. Yürü git buradan. Pis çocuk.
Ulaş al. Şey Ulaş diyorum bak gördün mü ya. Al bak.
Aslında ben diyetteyim de.
Ben ne diyeyim? Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Aha kutunun içine girdi lan.
Ne girdi lan oğlum?
Gardını al düşman.
<laughs> Amına koyayım. Adam ya gördün mü?
Pamuk şeker yiyeceksin. Kameraman aç ağzını. Kameramanı yediriyoruz. Kameraman ye. Kameraman yavaş. Kameraman parmağımı yedi. Adam arka planda. Gel lan buraya. Gel buraya.
Abi ben. Abi abi.
Dolaş oradan dolaş.
Abi.
Al.
Abi sen bana ver.
Al. Gel.
Ver abi sağ ol. Ver abi
Afiyet olsun.
Sen de al.
bana da bize yok mu?
Al.
Ver abi.
Al.
Olmaz ya.
Hayırlı bayramlar, çok bayramlar.
Abi.
Kopmuyor lan.
Sen tekrar sigara mı yiyorsun lan?
Bir tane daha ver.
Ben severim lan videoya çıkmayın. Kalkın lan. Tamam gidin gidin ötürü. Bir hafta oturun yürü gidin.
Ben bitirdim arkadaşlar, herkese vermekte.
Ben de bitirdim bu arada.
Olmaz ki böyle.
Tamam okey. Bak.
Gel.
Ver pamuk şeker vereyim susun.
Bu arada
Neyiniz var sizin? Neyiniz var?
Allah'ım şöyle.
ben pamuk şekeri böyle sıkınca daha güzel oluyor.
Allah'ın var.
Daha çok hoşuma gidiyor ama pamuk şeker belki kötü. Birazcık güzel değil. Çok şey. Aha.
Bisküvit var.
Siz benim bir envanteri çeker misin? Gel ya, envanteri çeker misin? Benim envanter düzülü. Mükemmel. Rahat dur. Mükemmel. Hiç kimseye bir şey yok benden.
Çek onu çek, çek onu çek. Yok abi ya.
Ulan sen var ya bu dakikadan sonra. Bir canım bu git lan. İki yardım ettik bizi çekiyorsun ya. Hala. Ha iyi ki yardım. Ben sevmem. Niye takas edeyim?
Sizde yok.
Abi güzel benim her şeyim güzel ya. Aksoy var mısın? Şunu al. Lan su var mı? Elimi yıkayacağım.
Nereden buldun kanka?
Tamam tamam.
Sana sudan mı var?
He. Oğlum spora gidiyor musun?
Çok video başından beri her şey çıktı. Papatlarımın her şey orada. Allah düşün. Oha oğlum oha lan.
Ben verecek.
Daire dışına gel. Gel buraya.
Bu hile lan.
Ne ile?
Daire dışından şey alıyorsun.
Babacan. Ya git git. Var mısın şuna bak? Yarışmaya. Zakri?
Buradaki ceketi alın.
Zak yeter.
Kaç tane?
Zak değil.
Kaç tane çekiyorsun? Sen en son 150 tane çekmiştin babacan.
Yok abi benim artık o
40 var mısın?
40 30
40. Okey gel.
10.
Çöpleri çöpe atıyoruz.
İkimiz aynı anda başlıyoruz. En çok kim çekerse okey misin?
Tamam yat.
Hani 30'du lan?
Tamam hadi hadi ulaş gel.
Ha, adam yemek yiyor lan, elletme galiba.
Neyine? Neyine?
Kim abi gel ya Allah Allah.
Kazanırsak baloncu alırız.
Yok be. Daha zaman var oğlum.
Okey kazanırsanız baloncuğu veririm ikinize.
Yo.
Ben balon lan.
Karnımı doyuracak bir şey lazım.
Tam popkek ucundan veririm.
Tamam, baloncukla gongu iste.
Ucundan veririm olmaz.
Gong'tan bir tane veririm.
Baloncukla gongu iste.
Yok patlamışız.
Tam gong'tan bir tane veririm.
Hepsini istiyor.
Bir tane, bir tane.
Tamam. Tamam iki tane anlaştık.
Tamam.
Ben ne alacağım? Her şeyi yemişsiniz.
<laughs> Yok. Artık sana buradan.
Biriniz daireden dışarı çıkar.
Yok.
Hayır. Ben kabul etmem.
Oo yok, kabul edin, kabul edin, öyle iş olmaz, öyle iş olmaz.
<laughs> Ben kabul etmem.
Yok mu abi? Okey tamam gel otur.
Ben veririm, ben sana pesküvitin yarısını veririm.
Bak ben gidiyorum. Ben zevkini yapıyorum. Gel babacan atla.
Sana pesküvitin yarısını veririm.
Anlaştık. Sen onlara mı basıyorsun?
Yok sana.
Sen de mi oynuyorsun?
Kimle oynuyoruz?
Her
Ben izliyorum.
Gel Zakri. Say Aksoy.
Tamam. Ulaş sen bunu say, ben bunu sayayım.
Hayır.
Hayır sen bir de ikimiz yana çökek.
Ha. 1 2 3
Lan önüme niye atıyorsun? Nimet lan bu terbiyesiz.
4 5 6.
Utan lan. Aç ağzını.
14.
Ya oğlum vallahi yaptınız ya.
Lan yapma yapma yapma.
Yapma yapma yapma.
15.
<laughs> Lan evet, şapkamı geri ver.
16. 17. 18.
Lan!
19.
Aa!
20. 21. 22.
Sen yoldun.
23, hadi hadi.
Ya o zaman
Sağ çık.
Ya senin babacan çık, ver bisküvimi ver.
Hangisi bu? Hangisi? Çık.
Bisküvimi ver.
Ben niye giriyorum? Ben gibi benimle yarışmadım.
Ama hayır, ama anlaşma anlaşmadır babacan.
Evet.
bir şey
Ver lan
Bunları bas,
anlat.
benim.
Abo.
Berat şeye bak.
Yürü lan. <laughs>
Senin var ya aklını alırım aklını.
Abi.
Şey aç ya. Basma.
Al.
O ne?
<laughs>
O ne?
Yarım. Al.
Abi bu ne?
Al.
Adalet mi bu yaptı? Adalet mi bu yaptı? Verdiğine bak.
Çikolatanın kısmını da ben aldım.
Sen var ya. Bekle seni hoplatacağım ben.
Abi bunlara bak lan.
Dön öyle.
Al hadi al, acıdım.
Bak çekeceğim.
Al al acıdım.
Ayağa çıkmadı bu.
Al. Acıdım al. Berat al acıdım.
Eyvallah.
Yürü lan.
Bize de acı lan.
Kameraman gel.
Yürü lan. <laughs>
Kameraman ellerine besliyorum gel.
Sen neydin?
Benim stres çarkım var. Sizin neyiniz var?
Lan git artık git, Allah adını verdim bak bak git ya. Gidiyor musun Aksoy?
Neyiniz kaldı lan? Neyiniz kaldı? <laughs>
Ha ben.
Bir tane daha lollipopum, bir de çalgım var. Bir de kutu almışlar. Kutu sizin neyinize? Gel sıra kimde? Kim yarışıyor?
Uğraşma, uğraşma.
Ben seni
Yürü lan. Eşyalarımdan uzak dur. Tutarsam çekerim ha. <laughs> Öyle işte kaçarsın.
Isır.
ısırmam onu. Ondan ısırmam dur. Ne oldu? <laughs> Amına koydum seni.
Hanginiz yarışıyor? Gel.
Ne? Çekiyor mu?
Gel.
Ne?
Şınav çekeceğiz gel.
Tamam gel. Ben bunu sporda da eline veriyordum abi.
Ama
Alıyor eline 5 kilo yiyordu.
kışkırtma yok. Bize öyle kışkırtmacalar yok. Güzel bir şey anlaşmalıyız.
3 tane bisküvit ye.
3 tane bisküvit veririm.
Heh.
Bir tane gong veriyor.
Bir tane gong. Tamam.
Evet ben size biraz marshmallow, bir avuç cips, 2-3 tane de bisküvit veririm.
Bize bir tabak yaparsın.
Size bir kokteyl yapacağım ben, siz durun.
<laughs> Tamam gel.
Ama kışkırtma yok.
Dikkat et, beni çekerse seni vururum.
Sana güveniyorum.
Tabii tabii. Başla başla başla. Bu çok iyiymiş lan bu.
Ya sayın.
Tutmuyormuş ha.
Bunlar benim umutlarım bak. Bunlar benim hayallerim bak.
Bir lan. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hızlan lan!
Aa bu koptu ya. Şansa bak.
17.
Ulaş sen iyi squat yapıyorsun ha babacan.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla
Abi adam böyle böyle yapıyor, öyle olur mu? <laughs> Götünü oynatıyor.
Ayıp oluyor Aksoy.
Duruyor bu ya.
Adam götünü oynatıyor burada ya.
Bu duruyor. Ne bu?
Sen
Her yerim acıdı ya.
Abi o hızlı yaptı, sen yanlış yaptın.
Kamera her şeyi kaydetti.
ya bozuldu ya.
Sen yanlış yaptın.
Ya bu ne ya?
Sen yanlış yaptın.
Bu ne bozuldu ya? Bozuk mal vermişler.
Bakayım mı?
Ah. Eşşoğlu eşek. Her şeyimi aldı.
Şimdi bir saniye, bu turun kazananı kim? Siz onu söyleyin. Bu adam burada yarım saattir duruyor.
Ama o hızlı yapıyordu, sen yavaş.
Elçiliğe mesaj yolluyorum benim balonu çaldılar diye. Lan bari onu çalmayın eşeğe.
Bak.
Aa!
Dur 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 tamam tamam.
Aa! Oğlum siz nasıl çok alırız? Gelsene lan buraya.
Dur uzak dur, şunu biraz gözüne sokayım oyuncağım.
Yaptın mı? Ama o benimdi ya.
Çal arabayı, çal arabayı.
Hayır. Çıktı abi, çıktı. Abi çıktı.
Ayağı dışarı gitti.
Tek ayağı çıkmadı mı? İki ayağı Tekrar kayıtlarından bakıyoruz şu anda.
Çıktı.
Bir saniye kayıtlara gidiyoruz şu anda.
Çıktın mı? Çıktın mı?
VAR'a gidiyoruz şu anda, bakacağız. Evet.
Abi ben
Ben seni çekmeye çalıştım ama.
Şu anda VAR'dan geliyoruz. Baktık tekrar kayıtlarından ve
çektim de abi.
Çektin mi?
siz de görmüş olacaksınız ki Zakri'nin iki ayağı da maalesef ki çıkıyor.
Nereden çektin?
Ve Zakri adadan ilk uğranan kişi oluyor.
Gel, gel, gel abi.
Lan oğlum hala çekiyor git lan. Hala çekiyor ya. Adam gitmiş hala çekiyor. Evet şu anda
İkinci, evet ikinci.
üçüncü turumuza geçeceğiz. Papaz kaçtı mı ne? 52 mi? Neyse işte bir şey oynayacağız. Benim de bir bilgim yok. Kartlı bir oyun var. Şimdi üçüncü tura geçince zaten oyunu anlatacağım. O zaman üçüncü turda görüşürüz. Evet şu anda üçüncü turdayız. Üçüncü turdaki amacımız şu şekilde. Bir tane papaz var elit kartlarından.
Ben seni bulacağım, ben seni bulacağım.
Sesler.
<laughs>
20 tane kartımız var. Bu kartların şimdi hepsini karıştıracağız. Hepsini yere açacağız ters bir şekilde. Rastgele arasından çekeceğiz ve papazı çeken arkadaşımız adadan, <laughs> daireden istediği bir kişi atabilecek git lan. Allah Allah. Daireden istediği bir kişi atabilecek bunu çeken arkadaşımız. Bakalım kim çekecek. Umarım ben çekerim.
Tamam ver çekeyim.
Eğer ben çekersem hep bunu atacağım.
Niye beni atıyorsun? Eşyalarımı alırım. Eşyalarımı alırım, buraya bırakmam.
Al karıştır. İstediğin yer karıştır.
Ben yemek.
Yemek mi yiyeceğim? Gel lan buraya. Evet şu anda abi ortadayız. Gel.
Ne demek abi ortadayız?
Gel abi hepiniz ortaya gelin. Şu an çekmek yasak. Kimse kimseyi çekemiyor. Herkes ortaya gelsin, çekiyoruz abi.
Gong yiyorum ben bu arada. Salın beni.
Gel mi?
Ah.
Ben size savaş ilan ediyorum.
Ah.
Sizin yaptığınız yapacağınız işi.
Ellerimle besliyorum utan. Yakın çekim alabilirsin bu arada şurayı şu anda. Direkt hepsini açan, hiç sıkıntı yok. Bakalım şu an ne olacak?
Tek tek mi? Birinci kim?
Ne yapalım?
Taş kağıt makas.
Gel önce bir sen de. Bir de biter. Kaybettim. Ver ona. Ben üçüm şu anda. Okey.
Bir.
1, 2, 3. Okey. Çek. Okey, çekemedi şu anda. Aksoy'a sıra, Aksoy çekiyor. Abi benim 6. sistem kuvvetleri, ben bunu düşünüyorum şu anda. Olmadı. Sağlık olsun. Olur böyle şeyler. Okey, onda da çıkmadı.
Sırayla çekiyorum 1 2.
Aksoy'a çıkmadı. Okey, sıra tekrardan bende. Burada çekemedim, yanlış. Aa.
3 gelmedi. Yapma.
Yapamadık, sağlık olsun.
Şu an çok şey kaldı bak.
Şu anda
Ya.
3, 6, 9, 10, 11 tane var şu anda. 10 oldu. Benden çıkma 9 oldu.
Aha. Ha.
Evet, Ulaş. Aç geziyorsun bir saatten beri, canını yediğim, gel buraya ya. Olur mu böyle şey? Aç ağzını.
Demin seni daireden atıyordu.
Ye canım benim.
Demin daireden atıyordu seni.
Ateş yakacağız seninle. Akdeniz akşamları yapacağız. Bunu at. Bunu at. Anlaşabiliriz. Valla.
Ayıp oluyor. Vallahi ben sana kaldırmanda yardım edeceğim.
Senin olsun.
Ne diyorsun? Şimdi gördünüz, bu elinden gelen her şeyi yaptı.
Ulaş bende bir tek var.
Bir de karşımda güçlü bir rakip istiyorum. Bu kim? Bu kim? Burayı terk et. Burayı terk et. Al hadi gider ayakçım dayı. Al.
Evet.
Burayı terk et.
Ulaş hakkını kullanarak Aksoy'u attı. Aksoy.
Hı. Bir dakika şapkamı ama.
Şu anda sona bu arada bunların hepsini daire dışına koyuyoruz ki video dışındayken bunların hepsini alacağız. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi belki akşam oluyor, çok soğuk oldu. Bu kağıtları toplayıp birazdan Ulaş'la beraber bir ateş yakacağız. Bu arada şu an daireden istediğimiz bölgeye çıkabiliriz. Daire şu an önemli değil. Çizginin hiçbir anlamı yok şu anda. Dışarıdaki çizgiden çıktığı anda bitiyor oyun. Şu anda ortadaki çizginin hiçbir bir anlamı yok. Dışarı daire zorunlu.
Oradan uzak.
Evet, burada bir tane zarar görmüş bir kutumuz var.
Ben bütün malzemeleri topladım.
Havada soğuk olduğu için bir ateş yakacağız ama umarım yanmayız. Sen yak lütfen. Adamızın babası lütfen. Lütfen.
He, yağcılık yap, yağcılık yap.
Dairemizin babası lütfen.
Ahmet koyma.
Yangın çıkar söndürecek adam yok.
Ben abi su var, su var direkt.
Eyvallah kardeşim. Su varmış, tamam, dışarıdan bir su geldi bize sonunda. Babacım hadi ne yapıyorsun ya?
Güzel bir ateş çıkartacağım sana.
İnşallah yanmayalım da sonra.
Arkadaşlar kamera arkasında su var, tehlikeli şeyler yapmayın.
Geçebilirsiniz, teşekkürler.
Diyorum başını değiştireceğim. Ulaşı mangal yapıyor yapacağım. Ya kapat.
Var lan. Ya bir dursana.
Buna <laughs> havasızlıktan yanmayacak.
Aa söndü.
<laughs> Sönecek.
Söndü. Sönecek, benim yaktığım ateş söner mi?
Sönmez. Haydi Ulaşı.
Oğlum oynama lan.
Ben bunun karşısında bir şey yaparım ya.
Bu adam.
Bu adam.
Lan bu gerizekalı lan.
Ay dur çıkmaya yok da şimdi durduk yere.
Vallahi cidden.
Lan bu gerizekalı, valla gerizekalı.
Atma.
Beni bir bırak.
Cidden mi abi?
Ya.
Bir abi.
Bak ya.
Çıktı abi.
Aa çıkmadı.
Çıkmadı. Çıkmadı bir
Tek ayak içeride.
Sen kime atıyorsun? Kime atıyorsun?
Akdeniz. Marshmallow nerede?
Abi bitti abi.
Hepsini yediniz mi?
He o bitti ya.
Verdi.
<laughs>
Evet, ben niye yaptım o zaman? Niye yaptın sen bunu?
Ben o marshmallow, kanka bizim marshmallow vardı ya.
Çık dışarı.
<laughs> Ben onu yedim.
Marshmallow yapmış. Çık dışarı. Çık. Yürü git. Aa hayır.
50 kuruş buldum.
Benimdir lan.
Benimdir kardeşim.
Yazı.
Yazı tura atın. Kaybeden.
Yok babacım ben bunu atacağım dışarıya. Daireyi yaktın ha.
Söndü.
O zaman savaş başlasın.
Dur oğlum dur.
Bunu dışarı at. Üstüme üstüme niye atıyorsun babacım?
Geç orada mont var, yanmasın.
Şu babacım bak ya, hata yapıyorsun bak yanacağız.
Emre ben de Ahmet, Ahmet.
Hayır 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 hayır. Hayır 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 yapma. Git lan.
Abicim beni bir bırak.
Lan gitsene dışarı. Bu ne yapıyor? <laughs>
Söndü o, söndü, sal onu.
Beratcan TV Medya her zaman çalışıyor. Bırak lan. Çalışıyor dışarı çık. Allah Allah. Pehlivan. Ya bırak.
Dön biraz. Dön biraz.
Lan git. Allah Allah. Öküze bak ne besliyorlar lan seni.
Gücüm bitti. Ay, ma bir saniye. Dostluk istiyorum.
Hadi hadi.
Az hepsi.
Anasını.
<laughs> Beni bir sal.
Cipsi yiyeceğiniz mi ya? Çok aç bakıyorsunuz.
Alayım abi.
Al abi.
Biraz size satmam lazım.
Yanlar ya.
Al gonki.
Abi gongu bana verin.
Hop. Hop kek.
Abi.
Bisküvit.
Onu da alabilirim abi.
Beni bir bırak. Dur bir saniye.
Abi ver hepsini alayım.
Kalkmama izin ver.
Hayır.
<laughs> Ben öyle kaldırılan ağırlıklara benzemem. Dur bir saniye, kalkmama izin ver.
Gel.
Pek de güvenmiyorum ama.
Gel gel. Gel.
Dur bir saniye.
Gel gel.
Abicim beni bir bırakır mısın?
Gel gel.
Bir saniye benim anlaşacağız.
Abicim gelir misin? Hayır.
İki adım geri git kalkayım.
Oğlum.
İki adım geri git kalkayım.
Hayır oğlum.
İki adım.
Allah Allah bu ne? Allah. Lan bu ne?
Gözlük fırla. <laughs>
Harry Potter mısın lan sen? Bırak lan beni. Bırak lan beni. Hayır. Hayır hayır hayır. Ya.
Gözlük gitti. Lan gözlük gitti. Arkadaşlar kazanmak birincilik gözlüğe mal oldu galiba. Neyse çizik var. İdare edeceğiz artık. Yoruldum. Afiyet olsun.
Şimdi <clears throat>
Ne şimdi? Böyle alırım paçanı aşağıya.
açıklamaya gelirse bu arkadaş 100 kilo.
Çık lan daireden.
Ben 60 kiloyum burada. Ben bunu nasıl kaldırayım?
Ne yüz? Ne yüz? 99,5.
Pardon. Evet, Daireden bugün kazanan serimizi Ulaş kazandı.
Eminem. Allah.
Tebrik ederim.
Tamam. Tamam yeter.
Eğer daha fazla videonun serisinin gelmesini istiyorsanız kaç like istiyoruz?
Mutlusun.
5000 like istiyorum ben videonun daha fazla serisinin gelmesi için 5000 like. Umarım gelir. Eğer daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız like atmanız yeterlidir. Açıklama kısmında bu arada Instagram hesaplarımız var. Orada takip edebilirsiniz.
Lollipopumu çaldı. Ben kazanan benim, eşyalarım gitti. Bak şuraya, burada bir sürü şey vardı az önce. Her şey gitti.
Kapatabilirsin. Bay bay.
Ya maşallah.